İnsanın varoluşundan bu yana hayatın bir parçası olan el sanatları döneminin beğenilerini, ihtiyaçlarını ve kültürel özelliklerini yansıtan en önemli kültürel değerlerdir. Çeşitli uygarlıklara beşiklik etmiş Anadolu'da birçok geleneksel el sanatı icra edilmiştir. Bunlardan birisi de bakırdan eşya yapma sanatı olarak özetlenebilecek olan bakırcılık sanatıdır. Bakırın farklı metotlarla işlenmek suretiyle süs ve mutfak eşyası yapımında kullanılması zamanla bakırcılık mesleğini doğurmuştur. Kazan, tava, sini ve leğen başta olmak üzere pek çok eşya yapımında kullanılan bakır, duvar süsleri yapımında da yararlanılan bir maden olmuştur. İlk kez milattan önce 4. yüzyılda Anadolu'da Kaldea yöresinde kullanıldığı bilinen bakıra verilen önem, ülkemizin pek çok şehrinde Bakırcılar Çarşısı kurulmuş olmasıyla da açıklanılabilir. Bakırcılık, bakırdan eşyalar yapmak ile gelişmektedir. Bu el sanatı tarih boyunca farklı şekillerle yapılmıştır. Bakırcı ustaları tarafından özenle hazırlanarak el işçiliğiyle yapılmaktadır. Bakır, keşfedildiği tarihten bu yana birçok alanda kullanılmış madenler arasındadır. İnsan hayatını tarih boyunca kolaylaştırmıştır. Araştırmalarda bulunan eşyalar bakırın işlendiği ilk yeri ve tarihi açıklamaktadır. Bakır tarih boyunca her alanda kullanılmıştır. Dövme tekniği kullanılarak birçok eser elde edilmiştir. Tarihte bakırcılık için kullanılan bir diğer teknik ise dökümdür. Döküm, dövme tekniği sonrasında bulunmuş bir tekniktir.
Kalayın yani ana maddesini bulan şeytan. İşte kalayın şeyi oradan kalıyor. Nişadırın mevzusu kalayın. Bunun piri de Davut Aleyhisselam'dır. Bakırın ve de demirin. Davut Aleyhisselam'dan kalmadır. Yani bakırcılık böyle devam edip süre gelen Osmanlı'dan devam edip gelen bir meslektir. Ha şimdi şöyle bir şey vardır. Yani bunun mesela dışarıda örneği var. Şu gördüğünüz kazan. Ermeni yapımı. Ermeniler bu bakıra çok düşkünmüşler. Yani bakır sanatına çok düşkünmüşler. Ve halen daha günümüze kadar onların kazanları geliyor, elimize düşüyor. Tamirlerini yapıyoruz. Yani kalın olarak bakırları kalın olarak yapıyorlar. Ve de süre gelen bir süreç içerisinde yıllar boyu bu bakır kullanılıyor.
Bakırcılıkta yapılan eşyalar geçmişten günümüze birçok alanda kullanılmıştır. Genellikle mutfak eşyaları, çeşitli aletler ve süs eşyaları olarak üretilmiştir. Günümüzde bakırcılıkta yapılan eşyalar genellikle hediyelik eşyalar olarak yapılmaktadır. İnsanlar bakır eşyaları sevdikleri kişilere hediye etmek amaçlı almaktadırlar. İlimiz Erzurum'da Ayazpaşa Camii ile taş mağazalar ve Gürcükapı Mahallesi arasında kalan bölge bakırcıların yoğun olarak faaliyet gösterdikleri Bakırcılar Çarşısı olarak bilinmektedir. Bakırcılık dövme tekniklerinin çeşitlenmesiyle gelişim göstermiştir. Geçmişten günümüze Erzurum'da bakır eşyalar çok çeşitli form ve özellikle karşımıza çıkmaktadır. Erzurum'un zengin mutfak kültürü özellikle mutfak eşyası olarak kullanılan bakır kapların form ve fonksiyon çeşitliliğinde önemli bir etmen olmuştur. Erzurum'da bakır kaplar dövme ve döküm tekniğinde yapılmıştır. Tomada çekme ve preteste basma yöntemleri bakırcılık sanatına sonradan girmiştir. Bakır kapların parçaları veya gövdelerin birleştirilmesinde lehim, kaynak gibi birleştirme teknikleri uygulanmıştır. Bakır kapların süslenmesinde bitkisel ve geometrik süsleme ve yazı daha çok sini, lenger, ibrik, tas ve kildan gibi kaplardan karşımıza çıkmaktadır. Süsleme, kazıma veya kabartma tekniğiyle yapılmıştır.